Türkiye'nin en büyük ve en prestijli süpermarket zincirlerinden birisi. Migros. Milyarlarca dolarlık ciro. Ülke geneline yayılmış binlerce mağaza. Geniş ürün yelpazesi, göz alıcı reyonlar, pırıl pırıl bir ortam. Peki ya bu ışıltılı vitrinin perde arkası?
İnsanların bizi belki de hiç görmediği bir yerdeyiz. Niye? Biz marketten alışveriş yapıyoruz. Markete bir şekilde geliyor.
Migros'ta çalışan olarak sadece köle olarak çalıştırıldım yani düşündüm.
Ben bir anneyim. Beni mağdur edemez o. Ben 3 tane çocuk okutuyorum.
Reklamlar aldatıcıdır. Gülen yüzleri reklamlarına taşıyan Migros, çalışanlarına gülmeyi unutturuyor.
Bizde ne gülecek yüz kaldı ne bir şey.
Sendika Migros Depo'ya iyi gelecek. Çook iyi gelecek. Sendika Migros'a iyi gelecek. Çok iyi gelecek. Çok iyi gelecek. Onlar Kocaeli Şekerpınar'da bulunan Migros Depo işçileri. Sendikalaştıkları için, DGD-Sen'e üye oldukları için zorunlu ücretsiz izne çıkarıldılar, işten atıldılar. Ancak pes etmediler, yılmadılar, boyun eğmediler.
Bana engel olamazlar ve sonuna kadar direneceğim.
Biz bu yüzden birbirimize inanıyoruz ve direne direne kazanacağız diyoruz.
Biz Ankara'ya yürümeyi göz önüne almışız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Direniş size iyi gelecek. Türkiye'de perakende sektöründe çalışan yüz binlerce işçi var. Işıltılı sektörün görünmeyen, gösterilmeyen yüzü ise kölece çalışma koşulları ve yoğun sömürü. Hele ki depolar, antrepolar. Neler yaşandığını onlardan dinleyelim.
Depoların tamamında taşeronlar var. Migros'un mağazalarında ya da bildiğimiz o parakende sektörü dediğimiz bu gıda ile alakalı bütün marketlerde o süslü raflardaki ürünler öyle durduk yerde hani kendiliğinden gelmiyor.
Pandemi süreci başladıktan sonra 1 Mart itibariyle sabah 8 akşam 10.30.
Güneşe hasret çalıştık.
Pazar günleri dahil mesaiye geliyorduk.
Bazen oluyordu ki sabahlayıyordum.
Ve biz Mart ayından beri dile kolay 10 aydır ailemizle bir yemek yiyip bir bardak çay içemiyorduk. Çünkü biz sabah 6'da kalkıp geldiğimiz bu iş yerine evimize döndüğümüzde saat 23.30'u buluyordu.
Benim bir ailem var. Evi otel gibi kullanıyorum.
İlla ki çocuğumla vakit, eşimle vakit, ailemle vakit geçirmek istediğim zaman bana diyor ki senin ne işin var?
Çalışmak zorundasınız dendi.
Çadır evimiz, direniş simgemiz.
Orada çok şeyler yaşadık. Suyun içinde ayaklarımıza streç sararak, poşet geçirerek, yırtık ayakkabılarla, bozuk transpaletlerle, bozuk zeminlerde çalıştık.
Bu alan yol nasılsa bizim çalıştığımız yer de aynı.
Biz çukurlarda transpalet hem de bozuk transpalet çekerken herkesin 20'li 25'li yaşları elleri nasır tuttu.
Kadın arkadaşlarımız kendini savunduğu zaman hep bir tehdit altında, hep bir baskı, hep bir argo konuşmayla susturuluyordu.
Yani hakaretlerle lanlı konuşuluyordu. Bir bayan olduğumdan utanıyordum yani onlardan.
Bir şekilde insanı rencide ediyorlardı. İşte sen işe yaramazsın, hiçbir iş yapmıyorsun.
Yani 700'e yakın işçi 2 WC kullanıyor. Zaten hijyen sıfırdı orada. Lağım farelerle, kedi gibi farelerle karşılaşıyorduk.
Nasıl ürünler gönderdiğimizi biz çok iyi biliyoruz.
Migros depo işçileri iş yeri önünde yaptıkları konuşmalarla yaşadıkları haksızlıkları teşhir ediyor, mücadelede kararlı olduklarını beyan ediyorlar.
Biz memleketin her tarafında yürümeye göze almışız. Yani bizi orada yaptığımız bir eylemden dolayı mı tehdit edeceksiniz?
Neyse şaşırma, sabrımızı taşırma. Pandemi sürecinde sözde işten atma yasayla gündeme gelen zorunlu ücretsiz izin uygulaması patronların elindeki bir sopaya dönüştü. Sendikalaşan, hakkını arayan işçiler ücretsiz izne çıkarılıyorlar.
Ücretsiz izin mesele zaten sadece Migros deponun sorunu değil. Gerçekten Türkiye'nin birçok yerinde, fabrikasında, iş yerinde, depolarında ücretsiz izni patronlar bir dayatma ve cezalandırma yöntemi olarak kullanıyorlar.
Ücretsiz izine çıkardığı zaman bütün haklarımız donduruluyor.
Çıkartmıyoruz ama ücretsiz izinde gidin kendinizi istifa edin, kıdem ihbar tazminatlarınızdan vazgeçin gibisinden. Pandemi patronların daha çok işine yaradı, öyle söyleyeyim.
30-35 kişiyi sen ücretsiz izine çıkarıyorsun, 150 tane personel alıyorsun.
İşin azaldığı falan gibi şeyler olamaz.
Özellikle eski elemanları ücretsiz çıkartıp tazminat vermemek için.
Ben buradan soruyorum, şimdi yeni zamlı 1420 lira olan ücretsiz izinle bu arkadaşlar nasıl geçinecek?
Ben aidatlarımı mı ödeyeceğim? Ben çocuklarımın harçlığını mı vereceğim?
Bir gün bile geçinemeyecekleri paralarla insanları bir ay boyunca geçinmeye zorluyorlar. 1000 lira kira veren adam 1100 liraya nasıl geçinecek?
Zaten altınızda son model araba var. Zaten cebinizde fazlasıyla paranız var. Neden bu işçilerin, bu emekçilerin hakkına göz koyuyorsunuz?
Niçin sendikaya üye olduğumuzu biliyor musunuz?
Sendikalaştık çünkü hakkımızı aramak için.
Daha iyi koşullarda çalışmak için.
Omuz omuza direniyoruz, omuz omuza kazanacağız.
Birlikte başaracağız.
8,5 yıllık emeğimi Migros'a bırakmam.
Buradayız, kazanacağız.
Bu direniş Migros'a iyi gelecek.
Doğru cevap. İyi.
Ve bir davul çalmak erkek işi değildir. Davul çalmak her kadın erkek gibi bir kadının da hakkıdır.
Migros direniş alanında umutsuzluk yok. Yılgınlık, yorgunluk yok. Kararlılık var, coşku var.
Zamanında kaldıramadım zamanı da. Ben sana kandım Zühtü. Şimdi geldi sarılmanın zamanı da Zühtü. Ben sana kandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. Ben sana kandım Zühtü. Hele hele yandım Zühtü. Ben sana kandım Zühtü.
Migros depo direnişine aynı organize sanayi bölgesinde bulunan bir grevden, Baldur grevinden dayanışma ziyareti gerçekleştirildi. Grevler, direnişler sınıf dayanışmasıyla büyüyor.
Ücretsize karşı omuz omuza.
Dayanışma olarak bize yardıma geliyorlar moral açısından. Biz birbirimize kol kanat olduğumuz sürece her zaman işverene karşı dimdik ayakta kalırız biz. Hakkımızı istiyoruz, hakkımızı aramaya çıktık ve hakkımızı aramaktan da hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz.
Migros Depo'nun kazanımı, buradaki işçilerin kazanımı, Baldur'un kazanımı. Dolayısıyla biz topyekün bakıyoruz meseleye. Yaşasın sınıf dayanışması.
Hak gasplarına karşı yağmura, çamura, soğuğa rağmen direniyorlar.
Yağmur çamur bilmeyiz,
Biz bu yoldan dönmeyiz.
Kararlıyız. Bugün 21. günümüz. Yani 21 değil, 121, 221 hiç önemli değil. Yani çoluğumuza çocuğumuza ben hakkımı alamadan eve dönmek istemiyorum yani. Çünkü onlara da bir şey öğretmemiz lazım.
Bu hak mücadelesinde haklı olan, hakkı olan kazanır, alın teri olan kazanır, emeği olan, emekçi olan kazanır.
Hakkımı alana kadar da buradayım. Bir yere de gitmeye niyetim yok. Direnişimize sonuna kadar kararlıyız.
Hakkımızı alana kadar devam edeceğiz. İşbaşı yaptırılana kadar direnişimiz devam edecek.
Zaten kazanmadığım sürece ben buradan gitmeyeceğim. Buradayım, sonuna kadar buradayım. Burada öleceğimi bilsem yine buradayım, yine buradayım. Beni yıldıramazlar.
Gece gündüz nasıl orada çalıştıysak gece gündüz de burada direneceğiz. Hakkımızı da sonuna kadar da alacağız.
Migros işçi sınıfına, emekçilere, direnişçilere, mücadele eden, ücretsize gönderen işçilere iyi gelmiyor. Ama sendika Migros depodaki, Migros'un mağazasındaki taşeron çalışan işçiler de olmak üzere Migros'un tüm deposundaki işçilere iyi gelecek. Birlikte örgütleneceğiz, sendikayı buraya getireceğiz. Patronu masaya oturtacağız, o masaya yumruğumuzu vurup taleplerimizi gerçekleştireceğiz.
Sendika Migros'a iyi gelecek. Sendika Migros'a iyi gelecek. Çok iyi gelecek.